Herkese merhaba, ben Mahmut Karslıoğlu. Chip Tech Talk'un bu bölümünde İstanbul'un biraz dışına çıktık. Bilişim Vadisi'ndeyiz ve konumuz da robotlar. Evet, robotlar teknolojinin en ilgi çeken konularından biri sanırım. E, bu yüzden de daha önce bir teknoloji marketinin açılışında karşılaştığım robotlar vasıtasıyla tanıştığım Saha Robotik firmasına gelip bu konuda görüşlerini almak istedim açıkçası. Yanımda Saha Robotik'in kurucu ortağı ve genel müdürü Murat Ayrancı var. Öncelikle zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, evet, biraz uzak ama en azından hani uzun zamandır gelmek istiyordum.
Gebze Bilişim Vadisi'nde biraz uzak oldu ama sizin için.
Buna vesile olmuş olması açısından çok güzel. Ee, yani burada olmak da çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bu kadar e, geleceğe dönük teknolojilerin geliştirildiği bir yerde ben e, çok seviyorum böyle burada insanların arasında olmayı.
Evet. Evet.
Ee, şimdi robotlar konumuz. Teslimat robotları yapıyorsunuz. Daha önce de görmüştüm. Gerçekten çok sevimli robotlar aslında.
Evet.
Ee, şöyle başlayalım istiyorum ben açıkçası. Şimdi e, halen şu anda sahada da çalışan robotlarınız var. Biraz bize Saha Robotics'ten bahsedebilir misiniz? Bir Speedy Market girişiminiz var sanırım. Orada neler yapılıyor?
Evet.
Onlarla başlayalım isterseniz.
Evet. Teşekkür ederiz öncelikle tekrardan. Ee, buralara kadar geldiğiniz için de. Şimdi biz Saha Robotik olarak iki bin yirmi Nisan'da kurulduk. Aslında biz Speedy Market olarak başlamıştık yolculuğa. Yani bizim başlangıçtaki hedefimiz şuydu. Hani bu online market trafiği var ya, işte depodan motosiklet alıyor, işte sitenin kapısına getiriyor, kimliğini bırakıyor, kapıya gidiyor falan filan.
Kurye gibi.
Biz de böyle e, bakarken işte dikey binalara günde iki yüz üç yüz defa giriş çıkış görüyoruz. Yani sürekli bir insan giriyor, aynı iş yapıyor, geri çıkıyor, aynı iş yapıyor, geri çıkıyor falan. E şimdi endüstri devriminde bize öğrettiği bir şey var. Hani rutin işleri otonomize etme. Yani kendini tekrardan bir insan iş gücü varsa bunu otonomlaştır, makineleştir ve verimlilik sağla. Biz de aslında buradan yola çıktık. Dedik ki biz bu online perakendeciliği acaba otonom online perakendecilik haline getirebilir miyiz diye. Bir işte bir binada sözleşme yaptık ve başladık. Hı hı. Skyland altmış beş katlı, Türkiye'nin en yüksek, Avrupa'nın en yüksek yedinci binası. Ee, sonra robot aramaya başladık piyasada. Dedik ki biz işte şey yapacağız, hani robot alacağız, ee, biz işletmeciyiz, robotları alacağız ve işleteceğiz. Ee, bulamadık öyle bir robot. Yani içeride asansörle işte haberleşebilen, e, bunu biz böyle kullanabileceğimiz bir robot bulamadık ve sonra dedik ki bizim önce bir robot yapmamız lazım. Hani bu, bu, <laughs> bu fikri hayata geçirmek için bir robot yapmamız lazım.
Evet, çok güzel.
Tabii üç kişiyiz biz o zaman. Emre ve Orhan var. Üç ortak başlamıştık. Sonra biz scope'u robot yapmaya doğru çevirdik. Önce robot yapmaya başladık. Sonra marketi yine devreye aldık tabii ki. Ama robot ortaya çıkınca e, tabii çok fazla talep geldi. Yani işte her gören dedi ki ya bu aslında bu bizim şuradaki şu problemimizi çözer. İşte otelci dedi ki işte ben oda servisini yapayım bununla. İşte hastaneci dedi ki ben bununla işte medikal malzeme veya işte tahlil gibi bir şeyler taşıyayım.
İşte rezidans iş merkezleri dedi ki ya ben buna muhaberat robotu olarak kullanayım. İşte restoran dedi ya bunu açık tepsili yapalım, işte restoranda kullanalım, işte komi görevi görsün falan. Böyle use case'ler, kullanım alanları çok genişleyince biz sonra normalde kurum içi spin-off çıkar. Hani bir girişim içinden spin-off çıkarır.
Evet.
Biz spin-off'tan ana şirketi <laughs> böyle hani şey yapmış olduk, küçükten büyüğe gitmiş olduk. Dolayısıyla e, sonrasında Saha Robotik e, odakla, odak alanımız oldu. Speedy Market'i işte biraz park etmiş gibi olduk. E, şimdi Saha Robotik'te otonom mobil robotlar geliştiriyoruz. E, servis ve hizmet robotları geliştiriyoruz Saha Robotik olarak.
Aslında yani en doğrusu bir işi en doğru yapılmasını istiyorsan kendin yap demişler. <laughs> Siz de bu yoldan yola çıkarak çok gerçekten güzel bir girişim olmuş.
Evet, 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 evet.
Şimdi hani e, teslimat robotu daha böyle robot gibi robotlar yapıyorsunuz aslında. Yani
Ya aslında robot deniyor ama ben daha çok mobil elektronik e, cihaz diyorum buna. Hani kendim ta- tabir ederken.
yok tabii, yani bu hani bir halk arasında böyle hani alışılmış ya, böyle hani makinedir, hareket eder, robottur.
Evet, evet.
Aslında yani doğru bir terim değil.
Aynen, aynen, aynen.
Ben de katılıyorum size aslında o açıdan.
Evet.
Ee, ona bağlantılı olarak şeyi sormak istiyorum aslında. Şimdi hani sizce robotlar böyle hep bilim kurgu filmlerinden aşinayız, böyle insansı yapıda mı olmalı? Hani android olarak tabir edilen e, yani böyle bir robot tasarımcısının böyle estetik ve topluma daha böyle içine kaynayacak uyumlu robotlar mı geliştirme kaygısı olmalı mı yoksa fonksiyonellik yeterli mi sizce?
Hı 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 hı.
Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi tabii eskiden insanlara bir robot tasavvur et deyince hani bir çiz desem size kalem kağıt versem işte normal insan gibi çizersiniz.
Evet.
İnsansı robotlar çizersiniz. Bizim burada odaklandığımız alan tasarım tarafında e, problem çözülebilirlik. Yani biz ne, ne problemi çözmeye odaklandık? Teslimat nerede? İşte iç ortamlarda. İç ortamlarda teslimat yapabilmesi için bunun asansöre binmesi lazım.
Hiç oradan.
Asansöre binebilmesi için insan iz düşümünden daha büyük olmaması lazım. Çünkü insanlarla birlikte kullanacak o asansörü. Yani bize aslında hani design thinking, e, tasarım odaklı düşünmeyle aslında başladık bu işe. E, bize teslimat robotu lazım. Nerelerde çalışacak? Nasıl bir tasarım olmalı? Dolayısıyla burada insansı robottan çok uzaklaşıyorsunuz. Daha çok işte işinizi çözebilecek, problemi çözebilecek bir robot yapmaya odaklanıyorsunuz. Dolayısıyla e, bizim araçlarımız dışarıdan bakılınca e, dediğim gibi yani mobil bir elektronik aygıt aslında. Hani bir yerden bir yere otonom gidebilen mobil bir elektronik aygıt.
Ee, evet, şimdi aslında bahsettiniz demin, hani böyle biraz hani insan formundan daha geniş olmasın.
Evet.
Ee, işte hani sonuçta iç, iç mekanda kullanılacak.
Hı hı.
Peki şöyle bir şey sorayım. Ee, robot tasarımında e, hani önünüzdeki en büyük çevresel engeller neler oluyor? Yani ne gibi kriterleri dikkate almanız gerekiyor bunları yaparken?
Hı hı hı. Ya şimdi bir kere bu alet otonom çalışıyor. Yani nereden nasıl gideceğini kendi karar veriyor. Bir ortamı kendi haritasını çıkartıyor, kendi öğreniyor.
Ee, nerede olduğunu kendi anlıyor. Hani lokalizasyonu kendi sağlıyor ve G P S yok. Zaten biz bu otonomu dörde ayırıyoruz otonomi içerisinde. İşte mapping diyoruz. Önce bir harita çıkartıyoruz. Bu harita çıkartmanız çok iyi olmalı. İyi bir harita çıkartmanız lazım.
Evet.
Temiz bir harita çıkartmanız lazım. Sonra çıkarttığınız haritada nerede olduğunuzu lokalizasyonla anlıyorsunuz. Yani lokalizasyon G P S olmadan siz çıkarttığınız harita içerisindeki matematiksel hesaplarla ve aldığınız verilerle lokalizasyon verisi sağlıyorsunuz. Sonrasında sağladığınız bu lokalizasyon verisiyle navigasyon yapıyorsunuz.
Evet.
Yani nerede, neredeyim ve nereye gideceğim? O pedi nasıl çizmeliyim, yolu nasıl çizmeliyimi navigasyonla yapıyorsunuz. Son olarak da birden fazla robot varsa ortamda bu robotlar birbiriyle eşlenik şekilde, haberleşme şekilde filo yönetimiyle, e, filo yönetimi aracılığıyla beraber çalışıyorlar. O yüzden baktığınız zaman bir sürü işte teker ne kadar dönmüş verisi, işte sensörlerin verisi, çok hassas veriler gelmesi lazım. Çünkü kendi karar veriyor.
Evet.
Dolayısıyla mekanik ekipmanlar çok hassas ve doğru e, konumlandırılması lazım ve çok yeriniz yok.
E tabii.
İşte bunlar bizim şeyimizi belirliyor, tasarım kriterlerimizi belirliyor.
Doğru.
İşte bu kadar alanı perception görmesi lazım, işte sensör böyle olması lazım, çok fazla oynamaması lazım. İşte tekerler süspansiyon halinde çalışması lazım. İşte mesela eşikten geçecek, asansörden geçecek. İşte asansörden geçerken atlayabilmesi lazım.
Evet.
Ne oluyor? Bu sizin tasarım kriterlerinizi aslında oluşturuyor.
Belirliyor, doğru.
Dolayısıyla bunlar hepsi bir araya gelince ortaya böyle bir robot çıkıyor aslında.
Yani yazılım da tamamen size ait galiba, değil mi?
Tabii, tabii.
Yani yüzde yüz, hani yüzde ne kadar yani dersek yüzde yüze yakın herhalde.
Yani işte dediğim gibi aslında başta öyle bir şeyimiz, motivasyonumuz yoktu. Biz hani şey yapacaktık, hani markette evet hizmet modeli üretici, üretelim dedik ama piyasada olmayınca dedik bunu kendimiz yapalım.
Böyle biliyorum, evet, evet. <laughs> Hizmet aslında. Evet.
Sonra e, şu anda yazılımını, elektroniğini, mekaniğini, bütün her şeyi, tüm tüm komponentleri biz kendimiz içeride üretiyoruz.
Evet.
Yani dışarıdan hazır aldığımız hiçbir yazılım veya hizmet yok şu anda. Ee, ama ne yapıyoruz? Şimdi biz ortaya biz bir startup olarak bir prototip koyduk. Yani dedik ki biz önce işte bir çalışan bir prototip modeli üretelim, koyalım. Sonra prototip koyduktan sonra bundan bin tane, bir milyon tane üretmek o farklı bir iş.
Evet, evet.
Yani biz tabii ilk prototipi ortaya koyunca hani böyle bir sinir boşalması, hani böyle bir şey oluyor. Hani çünkü yıllardır uğraşıyorsunuz üzerinde.
Evet, evet.
Sonra tam beklediğiniz gibi, öngördüğünüz gibi çalışıyor. İşte giriş kattan alıyor ürünü, asansöre biniyor, işte yirminci kata çıkıyor. Sonra işte sizin dairenize geliyor, işte kapağını açıyor, size teslim ediyor ürünü. Sonra geri dönüyor. Ya bu bizim için manyak bir şeydi.
Evet.
Hani kendi kendine yaptı abi bunu, hani asansöre bindi falan, hani sonra bir sinir boşalması yaşıyorsunuz. Yolculuk orada başlıyor.
Evet.
Yani tam orada o aşamayı bitirdiğiniz anda hikaye orada başlıyor ve e, hadi bunu bin tane, bir milyon tane üretmek için neler yapmamız lazım? O zaman işte biz bir yatırım süreçlerine girdik. İşte şimdi yeni bir yatırım turu kapattık, üç milyon dolar gibi. Burada işte yatırımcılarımız da çok bize bu yolda seri üretim anlamında ve globalleşme anlamında çok değer katacak isimler. İşte Ford Otosan var, Coşkun Öz Holding var, işte Nurus var, işte Renan Bey, onların mesela tesislerini Ve onların seri üretim aklını burada kullanıyoruz ki e, bundan bir milyon tane üretilebilecek altyapıyı oturtalım evet.
Evet.
diye. Daha önceki işte yatırımcılarımız var. İşte Albayrak'ın A P Y Ventures var, Yavuz Altun var, Happy Center'ın e, yöneticisi, C E O'su. Dolayısıyla bunlarla beraber aslında biz bir masa kurduk. Hani herkesin, masa deyince yanlış anlaşılmasın. <laughs> hani, hani gelecek vizyonlarını ortaya koyduk ve bu işi biz nasıl globalleştiririz?
Evet.
Nasıl bir mobil elektronik markası çıkarırız buradan? Yani biz şuna inanıyoruz, bir Samsung, bir Xiaomi, hani nasıl bir elektronik markası olduysa biz de burada mobil elektronik markası çıkarmaya çalışıyoruz aslında.
Ee, yazılımdan bahsetmişken onu atlamayalım. Şimdi yazılımın e, içinde günümüzün konusu e, yapay zeka.
Modüller var. Evet, yapay zeka.
Ne kadar e, şu anda embed diyeyim içinde yapay zeka veya işte gelecekte daha fazla e, tamamen kendi kendine düşünen bir şey cihaz yapmayı düşünüyor musunuz?
Evet, şimdi bizde makine öğrenmesi ve yapay zeka gibi kavramlar bizim için e, kesinlikle çok önemli ve vazgeçilemez kavramlar. Mesela işte harita çıkarttıktan sonra bulunduğumuz alanın haritası değişebiliyor.
Tabii.
Hani adam o sandalye alır başka bir yere koyar, işte ortam değişebilir. Bizim robotlarımız bunlara uyum sağlayabilen ve bunları birkaç defa gördükten sonra e, bunu anlayabilen ve e, bunu ana e, core çalışan işletim sistemine bunu e, yazabilen şekilde e, geliştiriliyor. Yine yapay zekada da günümüzün biliyorsunuz çok popüler konusu ChatGPT.
Evet.
E, korkunç iyi derecede çalışan bir şey. Şimdi biz aslında oradaki mantığı kullanmak istiyoruz robotlarımızda. Bununla alakalı çalışmalarımız var. Yani siz restorandayken sizi işte karşılasın, sizinle bir e, mantıklı bir çevrimde konuşsun, diyalog kursun. Çok doğal olsun bu. Ve e, restoran işletmesinin istediği şekilde ürünleri promote etsin. Ve bunu da mantık çerçevesinde yapsın. Bunun parametrelerini biz önceden verebilelim gibi gibi konularda çalışıyoruz.
Çok güzel aslında. Yani hani gelmiş olduğu nokta çok iyi.
Evet.
Ee, şimdi teslimat robotları odağınızda şu an. Peki hani böyle gelecekte e, bu robot üretiminin daha önce de konuştuk röportaj öncesinde bir aşamaları var. Ee, bunu bir adım ileriye götürmek veya işte bir adım ileriye götürmeyecekseniz bile yine teslimat tarafında kalacaksanız bile işte daha zor koşullar için hani e, bina içi değil de dışarıda da işte daha engebeli arazide tekerlek değil de belki de yürüyebilen e, robotlar gibi öyle bir planınız var mı?
Evet. Evet, şimdi aslında biz şu an e, yani iki model robotumuz var şu anda. Restoran modelimiz var, önümüzdeki ay lansmanını yapacağımız. Bir de teslimat robotumuz var. Bu restoran ve teslimat robotları iç ortamda çalışıyor.
Evet.
Yani kapalı alanlarda çalışıyor. Asansör kullanabiliyorlar, kapıları açıp kapatabiliyorlar, işte turnikelerden geçebiliyorlar, e, özellikle turnikelerden. Şimdi bizim skobumuzda yine iç ortamlarda farklı problemler var. Mesela temizlik. Mesela bu alanın temizliğini yap- yapabilmeliyiz, yapabiliyor olmamız lazım.
Evet.
Yine bunun gibi birkaç tane özellikli konu var. Bunları da model üç, model dört diye yanına ekleyeceğiz. Bu iki modelin yanına. Ee, gelecekte de tabii ki düşündüğümüz bazı şeyler var. Ama şu anda startuplarda fokus çok önemli.
Tabii.
Yani fokusunuzu biz de şimdi e, Biz hani şey olarak hani anlatırsak büyük firmalar bir kuru yük gemisi olsun. Biz de küçük tekneler olalım. Bizim manevra kabiliyetimiz çok iyi ama büyük okyanuslar geçerken zorlanabiliriz. O yüzden çok dikkatli, denizin şiddetine bakıp, işte rüzgarın şiddetine bakıp ona göre fokusu böyle çok özellikli bir konuya e, ve bize en çok fayda sağlayacak konuya e, fokuslanmamız lazım.
Çok doğru.
Şu anda işte iki konumuz var. Bunlar ortaya çıktıkça yanına koyarak aslında ilerleteceğiz.
Yok, çok doğru. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Sona doğru gelirken e, biraz da işte böyle yabancı robot üreticileriyle ilgili ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum. Aslında hani Boston Dynamics gibi hani e, şu anda global ölçekli hani önde olan bir kuruluş var ve bunlar işte daha kendi ayakları üzerinde duran, atlayan, zıplayan, takla atan, ayrı ayrı böyle yani şey yarışmasına katılacakmış gibi <laughs> e, <laughs> gibi robotlar.
Pentatlon.
Şimdi hani bu kadarına robotlar açısından gerek var mı normal günlük kullanımda? Ben açıkçası şahsi olarak daha çok e, böyle bunların işte asgari amaçlı ön çalışmalar olduğunu düşünüyorum. Yani ama sizin de tabii düşüncenizi merak ediyorum. E, bu konuda ne düşünüyorsunuz bu tür robotlar için?
Şimdi savunma sanayi yıllardır teknolojinin çıpası olmuştur. Hani ilk teknolojiler, yani ilk yüz, yani evet evet yani hatta İstanbul'un fethinde ne, ne, ne ilk barutun işte kullanılma, top, ateş toplarda kullanılma gibi gibi.
Evet. Her zaman tabii. İkinci Dünya Savaşı'nda. Tabii aynen öyle.
Yani e, teknolojinin çıpası olan bir savunma sanayiden bahsediyorsak mutlaka işte bu atlayan zıplayan robotlar mutlaka bir yerlerde düşünülüyordur elbette. Bizim işte odağımız daha çok tabii sivil teknolojilerde.
Hı hı.
Biz daha çok böyle tüketici elektroniğine gibi e, düşünüyoruz bir şey üretirken. Ama tabii teknolojinin çıpası oldukları için de sürekli takip ediyoruz.
Evet.
Neler yapılıyor, neler geliştiriliyor. Çok hızlı. Yani şu, artık o kadar hızlı gelişiyor ki her şey. Tekerleğin icadına kadar geçen süreden hani atıyorum işte beş yıl geçtiyse şimdi son on yılda yeni çıkan icatlar o onlardan daha fazla gibi.
Evet.
O yüzden her geçen gün yeni bir şey çıkıyor. Bunları, trendleri takip etmek zorundayız. Savunma sanayideki teknolojiler de aslında bunlardan birisi. Ha, ürkütmüyor mu? Ürkütüyor yani, evet.
Tabii, tabii ki hepimizi aynen.
Ürkütüyor, hepimizi ürkütüyor. Hani karşımıza çıksa ne yaparız? Hani <laughs> hiçbir fikrim yok.
<laughs> Tabii yok.
<laughs>
Sonuçta o robot köpekle bile olan bir deneyimim var. O bile beni ürküttü. Bu kadar teknolojinin içinde olan bir, yani bu kadar hani e, mekanik bir yaratığın bu kadar yumuşak ve hani seri hareket ediyor olması gerçekten insanı korkutuyor açıkçası.
Değil mi? Evet, evet. Yani korkunç bir şey ve bir multidisipliner bir şapkayla baktığınız zaman mesela ChatGPT bile korkutuyor yani, yazılım aslında ama yani bu kadar yani geniş perspektifte düşünebiliyor olması, çıktılarının bu kadar mantıklı olması ve e, ölçeklenebilir şekilde olması, yani her yüz case'e koyun, işte bla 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 da ChatGPT kullanın ve bir şey olsun yani.
Tabii.
Hani onu düşündüğünüz zaman o robot köpekler falan da tabii insanı korkutuyor yani.
Tabii, aynen öyle. Peki son olarak şunu sorayım. Ee, hani hep bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz, biraz fazla uzak bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz böyle halkın içine karışmış ve e, kimsenin umursamadan robotların aramızda dolaştığı bir dönem için ne kadar var daha?
Yani aslında e, dedik ya çok hızlı gelişiyor teknoloji. Biz aslında e, işte air fryer mesela üç sene önce, değil mi?
<laughs> Evet.
Yani bir anda herkesin evinde olmaya başladı. Robot süpürge hakeza aynı şekilde. Şimdi bir şey önemli olan problemi çözüyor mu? Yani robot insanın hayatını kolaylaştırıyor mu? Yoksa zorlaştırıyor mu? Hani kolaylaştırıyorsa o kadar hızlı o ateş harlanıyor ki, yani o kadar hızlı yayılıyor ki o teknoloji. Ee, biz de hep o mantıkla aslında bakıyoruz. Ee, yani robotlar insanın hayatında olacak. Bu kesin. Bunu koyduk bir yere. Çünkü bin yedi yüz seksende ilk İngiltere'de bir çorap fabrikasında kullanılan makine aslında bu endüstri devrimini de tetikleyen bir şey.
Evet.
E, oradaki işçiler de hatta işte ayaklanıyor. Ya bu makineler bizim işte işimizi elimizden alacak falan filan. Ama günümüze geldiğimizde bakın bütün fabrikalar artık robot yapabiliyorsa bu işi robot yapacak şeyiyle çalışıyor. Biz de aslında robot bir problemi çözebiliyorsa bu her yerde robot yapacak bu işi. Yani bu artık bizim için kaçınılmaz bir şey. İnsanla bunun karşısında mücadele edemezsiniz. Yani siz bir şirket olarak robotları kullanıyorsunuz. Robotla hizmet sunuyorsunuz. Daha verimli, daha az hatalı sunuyorsunuz. Ben de karşınızda anam babam insan gücüyle sizle rekabet etmeye çalışacağım. Mümkün değil.
Mümkün değil tabii.
O yüzden ben şuna inanıyorum. Yani robotun insanların problemlerini çözebileceği bütün sektörlerde olacağına inanıyorum. Bu temizlik, teslimat, servis birçok konuda olacak. Ne zaman ki sizi irite ederse bu robot, hani siz o deneyimden hoşlanmazsanız ve sizi irite ederse, probleminizi çözmezse bilin ki ya o robot düzgün tasarlanmamıştır ya da o sektör daha hazır değildir. Yani öyle, öyle bakıyorum olaya yani.
Evet, o zaman kapatmadan önce son bir şey daha söyleyeyim. Bu, yani bu işin içinde ve bu işi ilerleten biri olarak e, ütü yapan robot yaptınız mı bu olayı bitirirsiniz, ben size söyleyeyim. <laughs> En büyük sıkıntı o şu an. Her şey yapılabilir ama ütü yapan robotu yapan bitirecek diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet. Geçen de böyle tırnaklara e, oje, işte elinizi koyuyorsunuz, pış pış, ojeli olarak çıkıyor.
Evet. <laughs>
İşte yeni şeyler var, ankastre setler var böyle tezgahlar.
Evet.
İşte bardağa koyuyorsunuz, yıkıyor falan böyle. Hani artık işte dedi problemden çıkıyoruz ya, işte tıraş jelini ısıtan bir ısıtıcı. İşte erkekler tıraş olurken işte <laughs> sıcak köpük olsun falan.
Vay. <laughs> Evet.
Yani sonu yok dediğiniz gibi. Ama e, problemse çözülür elbet. Bir zihni sinir çıkar ve çözer o işi yani.
Çözer. Çok teşekkür ederim verdiğiniz cevaplar için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Evet, e, yine çok ilginç bir teknoloji konusuyla karşınızdaydık. Gelecek hafta çok daha farklı, çok daha eğlenceli bir konuyla yine karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.